Herkese merhaba. Bu videomuzda Frank Herbert'in efsanevi bilim kurgu klasiği Dune'un özetini paylaşıyoruz. Dune, Arrakis gezegeninde geçen güç mücadeleleri, aile ihanetleri ve kehanetlerle örülü epik bir öyküyü anlatıyor. Genç Paul Atreides'in kaderle örülü yolculuğunu, çölün acımasız doğası ve efsanevi Fremen halkının yaşam mücadelesini keşfetmek için izlemeye devam edin. Frank Herbert'in özenle kaleme aldığı Dune, uzak geleceğin engin evreninde geçen ve insanlık tarihinin en kapsamlı destanlarından biri olarak kabul edilen bir bilim kurgu başyapıtıdır. Roman, imparatorluk, soylu evler ve antik geleneklerin iç içe geçtiği karmaşık bir evrende gücün, ihanetin, kehanetin ve doğanın acımasız kurallarının merkezinde yer alan Arrakis gezegeninin etrafında dönmektedir. Arrakis, çölün ortasında yer alan ve evrendeki en değerli madde olan baharat, melanjin tek kaynağıdır. Bu baharat, yalnızca ömrü uzatmakla kalmayıp, aynı zamanda bilinç genişlemesi sağlayarak evrenin gizemlerini açığa çıkaran mistik özelliklere sahiptir. Gücün sembolü olan bu madde, imparatorluk ve soylu evler arasında bitmeyen çatışmaların ve entrikaların fitilini ateşlerken, gezegenin zorlu doğası, insanın hayatta kalma mücadelesinin simgesi haline gelmektedir. Romanın merkezinde asil ve cesur House Atreides yer almaktadır. Genç varis Paul Atreides, ailesiyle birlikte Arrakis'e tayin edilirken beraberinde gelen karmaşık politik düzen, bilinmez tehlikeler ve kadim kehanetler onun kaderinde derin izler bırakacaktır. Paul, başlangıçta sıradan bir genç olarak görülse de zamanla içinde saklı güçlerin, vizyonların ve kehanetlerin farkına varmaya başlar. Onun yolculuğu, kişisel bir büyüme hikayesinin ötesine geçerek evrenin düzenini altüst edebilecek, geleceği şekillendirecek bir dönüşümün başlangıcı olur. Ailesinin imparatorluk içindeki konumundan dolayı çeşitli entrikaların hedefi haline gelen Atreidesler, özellikle acımasız düşman Harkonnenlerin hırslı planlarıyla sarsılır. İhanetin ve aldatmacanın gölgesinde Arrakis'in bilinmeyen tehlikeleri ve yerli halk Fremen'in efsanevi yaşam tarzı, Paul'un iç dünyasında derin yankılar uyandırır. Arrakis, geniş ve uçsuz bucaksız çöllerle kaplı olup, sıcak kum fırtınaları, ölümcül dev solucanlar ve aşırı yaşam koşullarıyla tanınır.
Ancak yerli Fremen halkı nesillerdir çölün zorluklarıyla mücadele etmiş. Doğayla uyum içinde geleneksel yaşam biçimlerini benimseyerek özgürlük ve bağımsızlık arzusunu yüceltmiştir. Paul, Arrakis'e ayak bastığında hem ailesinin maruz kaldığı düşmanlıkları hem de Fremenlerin doğayla kurduğu derin bağı gözlemleme fırsatı bulur. Gezegenin bu iki zıt yüzü, çatışma ve uyum, yıkım ve yeniden doğuş öykülerini aynı anda barındırır. Paul'un zihninde beliren kehanetler, onun sıradan bir genç olmaktan sıyrılıp, kaderin seçilmiş lideri olarak evrenin düzenini değiştirebilecek bir figüre dönüşmesinin müjdecisidir. Herbert, karakterlerin içsel dünyalarını, karmaşık duygusal çalkantıları ve toplumsal çelişkileri büyük bir titizlikle işlerken, Arrakis'in çöl fırtınaları insan ruhunun en derin sınavlarına da zemin hazırlar. Romanın ilk bölümü, imparatorluğun acımasız rekabetini, soylular arasındaki entrikaları ve Fremenlerin direniş dolu yaşamını detaylı betimlemelerle gözler önüne serer. Her adım, hayatta kalma mücadelesinin ve kaderin bilinmezliklerine yapılan bir yolculuktur. Doğayla insan arasında kurulan bu ince bağ, Paul'un geleceğe dair içsel hesaplaşmalarını ve evrenin sırlarla örülü düzenini sorgulamasını sağlarken okuru da derin felsefi düşüncelere sürükler. Tüm bu anlatım, Dune evrenine dair zengin bir panoramik görünüm sunar. Her detay, Arrakis'in ve sakinlerinin yaşam mücadelesinin, insana dair büyük ideallerin ve trajedilerin simgesidir. Bu bölüm hem bireysel dönüşümün hem de evrensel kehanetlerin başlangıcı olarak insan varoluşunun en temel sorularını okura hissettirir. Paul'un ailesinin mirası, evrenin kadim güçleriyle örülü bir kaderi. Arrakis'in acımasız doğasıyla birleşerek insan ruhunun karanlık ve aydınlık yanlarını bir arada gözler önüne serer. Hayat, burada her an yeniden tanımlanır. Çöl, kum taneleri ve fırtınalar, evrenin en eski sırlarını fısıldarcasına geçmiş ve gelecek arasında köprüler kurar. Paul'un bu başlangıç aşamasındaki yolculuğu, evrenin düzeniyle yüzleşen imparatorluk entrikaları ve kişisel kehanetlerin gölgesinde hem acı hem umut dolu anlarla örülü epik bir serüvenin ilk kıvılcımlarını ateşler. Ailevi ihanet ve acımasız Harkonnenlerin planları sonucunda Paul Atreides büyük bir yıkımın ortasında kalır.
Arrakis'in çorak kumları arasında hayatta kalma mücadelesi verirken içindeki kehanet gücünü de yavaş yavaş fark eder. İhanetin gölgesinde ailesinin çöküşüyle yüzleşen genç lider hem kişisel acılarını hem de evrenin düzeninde var olan adaletsizlikleri derinlemesine sorgular. Bu süreçte çöl halkı Fremen'in yaşam biçimi ve doğayla kurdukları uyum onun yeni bir kimlik kazanmasında hayati rol oynar. Fremenlerin sarsılmaz direnci, özgürlük uğruna verdikleri mücadele ve çölün zorlu koşullarına karşı geliştirdikleri hayatta kalma taktikleri, Paul'un içindeki potansiyeli gün yüzüne çıkarır. Artık sadece soylu bir varis olarak kalmayıp, aynı zamanda evrenin kaderini değiştirecek mistik bir lider, kehanetlerle örülü bir figür olarak doğar. Fremenlerle geçirdiği zaman onu çölün derinliklerine ve kendi iç dünyasının karanlıklarına götürürken her adımında doğanın ve insanın sınırlarını yeniden keşfetmesine vesile olur. Kum fırtınalarının uğultusu gecenin sessizliğinde yankılanan çığlıklarla birleşir. Her ses Paul'un ruhunda ebedi izler bırakır. İhanetin ve acının izlerini silmek için yola çıkan genç lider, aynı zamanda imparatorluğun baskıcı düzenine ve Harkonnenlerin zulmüne karşı çölün sonsuzluğundan yükselen yeni bir direnişin habercisi olur. Her an özgürlük, adalet ve yaşamın temel haklarına dair sarsılmaz inançları pekiştiren bu mücadele, onu evrenin yeniden doğuşuna götürecek uzun bir yolculuğa çıkarır. Paul'un Fremenlerle kaynaştığı bu süreç, ona hem askeri stratejilerin hem de ruhani bilgeliklerin kapılarını aralar. Kehanet dolu vizyonları, geleceğe dair umutları ve korkuları aynı anda barındırır. Çölün engin ve sessiz manzarası, onun içsel dönüşümünün bir aynası gibidir. Her kum tanesi, geçmişin izlerini ve geleceğin müjdesini fısıldarcasına ruhunu derinden etkiler. İmparatorluğun çürümüş düzenine, eski ve acımasız Harkonnen egemenliğine karşı Paul'un önderliğinde Fremenler, çölün ortasından umudun ve adaletin yeniden yeşereceği bir medeniyetin temellerini atar. Bu mücadele sadece askeri bir direniş değil, aynı zamanda ruhani bir uyanış, sosyal bir devrim ve evrenin kadim yasalarıyla hesaplaşmanın simgesidir. Her adımında insanın varoluşuyla, doğayla olan mücadelesinin en çarpıcı örneklerini sunan bu epik anlatı, okuru hem duygusal hem de entelektüel anlamda derin düşüncelere sevk eder. Paul'un çölle bütünleşen kimliği, evrenin en eski kehanetlerinin bir yansıması olarak imparatorluğun yıkılıp yerini yeni bir düzenin alacağına dair umudu da beraberinde getirir.
Herbert, bu bölümde güç, inanç, kehanet ve doğa arasındaki ince çizgiyi ustalıkla işlerken, politik entrikalar, dini ritüeller ve bireysel trajediler arasında kurduğu dengeyle insan ruhunun en temel sorgulamalarını gözler önüne serer. Böylece Dune, sadece bireysel bir hikaye değil, evrensel ölçekte bir dönüşüm destanı olarak geçmişin acılarıyla geleceğin umutlarını aynı anda barındıran derin ve unutulmaz bir öyküye dönüşür. İşte bu videoda Frank Herbert'in Dune kitabının özetini paylaşarak Arrakis gezegeninde geçen epik maceraya ve Paul Atreides'in kaderle örülü yolculuğuna tanıklık ettik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.